In progress.
R G B uygulamaları ikideyiz. Burada hemen Arduino I D E kodlarım kodumuzu yazacağız. Int diyorum. Kırmızı led dedim. Eşittir on bir deyip bir alta geçiyorum. Int dedim. Yeşil led. Bir öncekini dokuza bağlamışız. Alta geçip int diyorum. Ee, mavi led. Hayatı. Mavi mavi dedik. Led dedik. Ona bağladık. Int diyorum. Bekleme süresi diyorum. Kapatıp bir alt satıra gelip void setup diyorum. Açıp kapatıp bir alt satıra geçip yine bir alt satıra geçiyorum. Ee, pin mode diyorum. İçerisine kırmızı dedik, kopyalayalım. Ctrl C V diyorum. Virgül output, yani ledlere şeyini gösteriyorum. L E D'e bağlı olduğunu bağlı olduğu için. Bunu kopyalayalım. Ctrl C yaptım ve V diyelim. Hemen yeşile C diyelim. V diyelim. V dedim. Bir alt satıra geçiyorum. Şey, daha doğrusu bir aşağı geliyorum.
Void loop diyeceğim. Bu e, sefer ise şey değişken atayarak yapacağız. Deyip bir alt satıra geçip güzel parantez açıp yine bir alt satıra geçiyorum. Burada ana renkler diyeceğimiz bir fonksiyon olacak. Renkler ana <clears throat> aç kapa, bir alt satıra geç. Buradan çıkıp şey diyelim ve diyelim, alt satıra geçip açıyorum güzel parantezi. Şimdi ise bir öncekiyle aynı yazacağız buraya. Yani digital write write dedim. Aç kapama yaptım. İçerisine hemen kırmızı ledi yak diyelim. Şey kırmızı led söndür. İlk başta söndürme olacak. Daha doğrusu bekleme süresi. C diyelim. V diyelim. Digital write virgül low dedik. Sonra da noktalama işaretini unutmadan bunları C deyip teker teker V V Z diyeyim diyoruz. Bu low'lar böyle kalacak. Bunlara bir süre delay dedim. Aç kapa, içerisine e, bekleme süresi diye bir şey. Yukarıda tanımladığımızı yazdık. Bir alt satıra geldim. Bunu normal e, beklemesi için hepsinin sönük kaldığını fark etmemiz için yazdım. E, şimdi diğer e, teker teker kırmızının yan, yanacak olanı, yeşilin yanacak olanı, bir de şeyin yanacak olanı diye ve ve dedim. Buradan low olan mesela kırmızıyı hı, high diye değiştirdim. Burada yeşil için şey pardon ee, şey için bunları hepsini değiştireceğiz.
Şöyle yapayım ben. Şunu da hemen yapayım. Unutmadan. Yaptıktan sonra şunları bir Ctrl C yapıp V V V V dedim. Yapalım şuraya da. V dedim. Hata veya eksik varsa derleme bitti. Kodumuzda hata yok. Ana renkler fonksiyonunu atadık burada. Fonksiyon yaparak atayarak yaptık burada. Bu da buydu. Bu da böyle bitmiş oldu. Ee, yükleme kısmı ile yükleme kısmını fiziksel kısım e, arasında yapıyorum. Bu bitti. Teşekkür.